Psikoloji laboratuvarı nedir? Nasıl çalışmalar yapılır? Psikoloji lisans öğrencilerinin psikoloji laboratuvarlarında edinebileceği deneyimler nelerdir? Psikoloji laboratuvarları akademisyenlerin kendi alanları ile ilgili yürüttüğü çalışmaların yapıldığı yerdir. Psikolojinin alt alanlarına göre bu laboratuvarlarda yapılan çalışmalar çeşitlilik göstermektedir. Örneğin gelişim laboratuvarlarında bebek ve çocuklarla yapılan çalışmalarda onların sosyal, bilişsel ve davranışsal süreçlerini incelemek amaçlanır. Bilişsel psikoloji laboratuvarlarında ise insanların düşünme, hatırlama, bellek gibi süreçlerinin incelenmesi amaçlanır. Lisans öğrencileri bu laboratuvarlarda yeni bir araştırma sorusunun oluşturulması, o soruya uygun araştırma dizaynının yapılması, veri toplanması, analiz edilmesi gibi süreçlere katılma fırsatı elde ederler. Bu laboratuvarlarda aktif bir şekilde çalışmak, ilgili olduğunuz literatüre dair okumalar yaparak alana dair tecrübenizi arttırmak, eleştirel bir bakış açısı kazanmak, sorularınızı bilimsel bir metotla yanıtlamaya çalışmak gibi bir takım deneyimler edinmenizi sağlar. Psikoloji laboratuvarları lisans dönemindeki öğrenciler için güzel bir deneyim fırsatı sunar. Umarım iyi bir tercih dönemi geçirirsiniz, istediğiniz üniversitelere yerleşirsiniz.